2 kere 1, 2. Uzun kulaklı tilki. 2 kere 2, 4. Anne üstümü ört. 2 kere 3, 6. Arkadaşım çok tatlı. 2 kere 4, 8. Bakın bu bebekler ikiz. 2 kere 5, 10. Kuş ağaca kon. 2 kere 6, 12. Uzun kuyruklu tilki. 2 kere 7, 14. Abla kapıyı ört. 2 kere 8, 16. Geliyor uzaktan bir atlı. 2 kere 9, 18. Biz derslerde hep tekiz. 2 kere 10, 20. O palyaço geldi mi? 3 kere 1, 3. İş yapmak çok güç. 3 kere 2, 6. Dondurmam çok tatlı. 3 kere 3, 9. Biz evde yokuz. 3 kere 4, 12. Seni gidi kurnaz tilki. 3 kere 5, 15. Bugün yemekler beleş. 3 kere 6, 18. Buraların kralı biziz. 3 kere 7, 21. Bu ne tatlı bir tekir. 3 kere 8, 24. Kedinin üstünü ört. 3 kere 9, 27. Yemekleri kim yedi? 3 kere 10, 30. Biz artık tokuz.
4 kere 1 4. Ahırın kapısını ört. 4 kere 2 8. Tavşanları çok severiz. 4 kere 3 12. Farelerin en güzeli Miki. 4 kere 4 16. Havada uçuyor martı. 4 kere 5 20. İnek et yer mi? 4 kere 6 24. Koyunları yedi kurt. 4 kere 7 28. Kedi uyuyor sessiz sessiz. 4 kere 8 32. Çok kurnazdır tilki. 4 kere 9 36. Tavuklar kümese yattı. 4 kere 10 40. Yılanlardan kork. 5 kere 1 5. Bugün şekerler beleş. 5 kere 2 10. Ne güzel bir pantolon. 5 kere 3 15. Doğudan doğar güneş. 5 kere 4 20. Beşleri ezberledin mi? 5 kere 5 25. Oynayalım kardeş kardeş. 5 kere 6 30. Çatıdan düştü buz. 5 kere 7 35. Toprağı biraz daha deş. 5 kere 8 40. Koyunun tüylerini kırk. 5 kere 9 45. Arkadaşım oldu bana eş. 5 kere 10 50. Çalıştığın çok belli. 6 kere 1 6. Hemşire koluma aşı yaptı. 6 kere 2 12. Yere çöp atılmaz ki. 6 kere 3 18. Her yer temizleriz.
6 kere 4 24. Hastanın üstünü ört. 6 kere 5 30. Her hafta yıkanıyoruz. 6 kere 6 36. Pis kokmasın koltuk altı. 6 kere 7 42. Tırnaklar uzatılmaz ki. 6 kere 8 48. Üstüm başım tertemiz. 6 kere 9 54. Gece üstünü iyi ört. 6 kere 10 60. Bugünlük de bu kadarmış. 7 kere 1 7. Öğretmen sana ne dedi? 7 kere 2 14. Dedi ki kapıyı ört. 7 kere 3 21. Hemen sınıfa gir. 7 kere 4 28. Öğretmenin sözünü dinleriz. 7 kere 5 35. Yazılıdan aldık 5 5. 7 kere 6 42. Öğretmenimiz bir melek sanki. 7 kere 7 49. Öğretmen ne verirse okuruz. 7 kere 8 56. Hepimizi çalışkan yaptı. 7 kere 9 63. Öğretmeni tarif etmek güç. 7 kere 10 70. Aa, 7'ler bitmiş. 8 kere 1 8. Trafik kurallarını bilmeliyiz. 8 kere 2 16. Araba yayaya çarptı. 8 kere 3 24. Dolmuşa binince kapıyı ört. 8 kere 4 32. Kaldırımda itişilmez ki. 8 kere 5 40. Taşıtlardan kork. 8 kere 6 48. Yeşil ışıkta geçeriz. 8 kere 7 56. Tehlikelidir tren hattı. 8 kere 8 64. Arabalar der düt düt. 8 kere 9 72.
Kırmızıda geçilmez ki. 8 kere 10 80. Ayıp olur bunları bilmezsen. 9 kere 1 9. Hep futbol oynuyoruz. 9 kere 2 18. Gol atmayı severiz. 9 kere 3 27. Kaleci önümden çekilin dedi. 9 kere 4 36. Hakem dedi penaltı. 9 kere 5 45. Antrenman yaparız eş eş. 9 kere 6 54. Soyunma odasının kapısını ört. 9 kere 7 63. Bizim takımı yenmek güç. 9 kere 8 72. Maçı kazandık 3-2. 9 kere 9 81. Elleriz takımları 1-1. 9 kere 10 90. Bir oyuncumuz noksan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.